Bilim düşmanları her zaman evrime saldırmak için demagojiye başvururlar. Bunlardan biri de evrimin itici gücü olan mutasyonların ya zararlı ya da etkisiz olduğunu ve canlıya faydalı mutasyon bulunmadığı iddiasıdır. Bu söyledikleri en büyük yalanlardan biridir. Büyük yalan söylemek, Nazi propaganda uzmanı Goebbels'in propaganda taktiklerinden biridir. Tabii ki binlerce liralık takım elbisemiz, tepeden tırnağa estetikli sunucularımız ve milyonluk teçhizatımız olmadığı için size sadece bilimsel gerçekler sunabiliyorum. Bu videoda insan genomunda gerçekleşmiş iki önemli mutasyonu inceleyelim. İnsanlarda cilt rengi farklılıklarının sebeplerini araştıran bilim insanları bin beş yüz yetmiş Afrikalı insandan topladıkları ve daha önce Asyalı ve Avrupalılardan toplamış oldukları D N A dizilerini karşılaştırdılar. Cilt rengi farklılıkları ile önemli ölçüde ilişkili dört genetik bölge tespit ettiler. Afrikalılarda cilt rengindeki en anlamlı varyasyon ise S L C yirmi dört A beş genindeydi. Bu gen, melanosit adı verilen hücrelerin melanin pigmenti üretmesine yardımcı olan bir zar taşıma proteinini kodlamaktadır. Melanin cilde rengini verir ve güneşten gelen ultraviyole ışınlarına karşı korur. Çok fazla ultraviyole radyasyona maruz kalmak cilde zarar verebilir. Cilt kanseri olabilirsiniz, ciltte yaralar oluşabilir vesaire. D vitamini üretmek için az miktarda da olsa ultraviyole radyasyona maruz kalmak lazım. Bu süreç sağlıklı kemikler için önemlidir. Özellikle D vitamini düşük diyetli insanlar için hayatidir. S L C yirmi dört A beş geninde sadece bir nükleotidin değiştirilmesi proteinin işlevini değiştirebilir. Bu tür genetik varyasyonlara tek nükleotit polimorfizmi ya da kısaca S N P denir. Bu çalışmada bilim insanları D N A topladıkları popülasyonların S L C yirmi dört A beş genlerini karşılaştırdılar ve gördüler ki bu popülasyonlarda orijinal S L C yirmi dört A beş geninde bir guanin sitozin nükleotidi mutasyon sonucunda adenin timin nükleotidine dönüşmüştür. Ve popülasyonda bu mutasyonun frekansı arttıkça ten rengi açılmaktadır. Görselde ten rengindeki değişiklik ve popülasyonlarda görülen guanin ve adenin allellerinin frekansları görülmektedir. Görüldüğü gibi ekvator çizgisi yakınlarında yaşayan insanların S L C yirmi dört A beş geninde orijinal guanin allellerinin frekansı daha yüksektir. Ve ekvator çizgisinden uzaklaştıkça popülasyonların adenin allellerinin frekansları artmakta.
Afrika'dan dünyaya yayılan atalarımız, kuzeye gittikçe azalan ultraviyole radyasyon sebebiyle raşitizm gibi kemik hastalıkları sebebiyle zayıflamaktaydılar. S L C yirmi dört A beş geninde meydana gelen evrimsel zaman boyunca insanlar çeşitli ekstrem ortamlarda popülasyonlar oluşturdular. Dağlar, çöller, kutup bölgeleri, taygalar, Amazon ormanları ve bu ortamlardaki koşullar insanlarda belirli özellikleri doğal seçilimle oluşturdu veya geliştirdi. İnsan popülasyonlarındaki doğal seçilimin bir örneği de Bajau halkıdır. Bazen deniz göçebeleri olarak adlandırılan bu Güneydoğu Asya halkı bin yıldan uzun bir süredir denizlerde yaşıyor. Serbest dalış yoluyla geleneksel olarak yiyecek ve diğer kaynaklarını topluyorlar. Bajaular günlük aktivitelerinin yüzde altmışını su altında geçiriyor ve yetmiş metreye kadar dalabiliyorlar. Bilim insanları Bajauların serbest dalış yeteneklerinin kültürel olarak eğitimle mi yoksa genetik değişim yoluyla mı gerçekleştiğini bulmak için Bajaulara komşu olan ve dalış yapmayan Saluanların dalak boyutlarını ultrason kullanarak karşılaştırdı. Bunun sebebi bilim insanlarının dalağın memelilerde dalışta rolü olduğunu düşünmeleriydi. Tüm memeliler normalde kırmızı kan hücresi rezervlerini taş- saklayan bir organ olan dalağa sahiptir. Birçok memeli dalış yapar ve dalış esnasında dalakları kasılır, depolanan kırmızı kan hücreleri dolaşım sistemine bırakılır. Bu hücreler memelilerin nefeslerini tutmasına ve su altında daha uzun süre kalmasına yardımcı olur. Çünkü oksijen bakımından zengindir. Örneğin bilim adamları dalağı en büyük olan fokların daha uzun süre dalış yapabildiklerini keşfetmişlerdir. Ancak bu çalışmaya kadar, ancak bu çalışmadan önce daha büyük dalakların insanların daha uzun süre dalış yapmasına yardımcı olup olmayacağı açık değildi. Sonuçlar bir hayli ilginçti. Bajauların ortalama dalak boyutu Saluanların ortalama dalak boyutundan yüzde yetmiş beş daha büyüktü. Bu anatomik farkı Bajauların geleneksel olarak dalış yapmasıyla açıklamak imkansızdı. Bilim insanları çalışmadaki bireylerin üzerinde genetik analizler